Merhaba, ben Leyla.
Merhaba, ben Esen. Bugün sizlerle madem...
Ben annemin eşinin kızıyım.
Evet, benim kızım. Bugün Madem Evdeyiz platformu ile ilgili e, sizlere ulaşmak istedik. E,
Çıtırlı
tavuk yapacağız.
et tavuk yapacağız.
Çok kısa bahsetmek istiyorum. Şu anda zor bir dönemden geçiyoruz. Evlerdeyiz. Ee, dışarıdan yemek söylemeye bazen ürküyoruz. Ben de bu sektörün içindeyim. E, maalesef e, şu anda evlerde sakin kalıp biraz da sağlığımızı düşünmek e, zorunda olduğumuz bir dönemden geçiyoruz. O yüzden bugün evde kalıp Leyla ile beraber onun da canını çektiği yapabileceğimiz bir tarif videosu çekmek istedik. E, çok pratik, çok hızlı, e, evde olan malzemelerinizle çekebileceğiniz bir tarif çekeceğiz. Yalnız öncelikle kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Tuz
Malzemeleri saymadan önce bir anlatabilir miyim?
ve bu ne? Bu ne?
Malzemeleri saymadan önce e, şu anda alışverişlerimizi yaparken biraz daha dikkatli yapıyoruz. Belki e, internetten online siparişler veriyoruz. Bir kısmımız markete gidip alışverişlerimizi yapıyoruz.
Evet.
E, kuru gıda ve bakliyat alışverişlerimiz dışında aynı zamanda e, et, tavuk, balık, kıyma ya da e, bunun gibi taze ürünler, sebzeler, meyveler alıyoruz.
Annem haklı.
Bunları nasıl biriktirebiliriz? Elimizde e, tavuğumuz var bugün. Normalde tavuklarınızı ya da bunun gibi et ürünlerinizi artı dörtlük, yani normal buzdolabınızda yaklaşık bir üç dört gün tutabilecek olmanıza rağmen e, istiyorsanız dipfrize atarak da e, kullanabilirsiniz.
Ben tuz atıyorum.
Dipfrize attığınız takdirde e, kullandığınız tavuğu, eti ya da herhangi bir ürünü sabahtan normal buzdolabınıza koyarak çözülmeye bırakabilirsiniz ve ondan sonra da kullanabilirsiniz. Benim tavuklarım çözüldü. Ben çok hızlıca malzemeleri sayacağım. Daha sonrasında bu tarifi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Elimde benim yaklaşık e, gramaj olarak vermeyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, tavuk e, kalçam var. E, bunu kemiksiz, kemiksiz bir şekilde aldım ben. Eğer marketten kemikli alıyorsanız, <laughs> alıyorsanız, e, but alıyorsanız ya da kanat alıyorsanız o şekilde de kullanabilirsiniz. Tarifin, tarifin ilerleyen dakikalarında sizlere onları da nasıl pişireceğinizle ilgili ufak detaylar vereceğim.
Anne. Anne.
Diğer malzemeleri şimdi hızlıca sayıyorum.
Kırıldı.
E, tavuğun dışında yaklaşık bir, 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 bir buçuk bardak kadar unum var.
Anne. Anne. Anne bir şey olmaz.
Bu arada okullar tatil olduğu için evde çocuklar da var. Bu tarifi çekerken zorlanıyorum. Siz de büyük ihtimalle yaparken zorlanacaksınız ama ben devamını anlatıyorum.
Sonra kaşık kırıldı.
Tavuk kalçalarım dışında yaklaşık bir, bir buçuk un bardak, bir, bir, bir buçuk un, bir, bir, bir buçuk bardak unum var.
Anne kaşık buldum. Şu anda kaşık kırıldı.
Kusura bakmayın, biraz ağzım dolanıyor. Dediğim gibi kaç gündür evdeyiz ve ancak hareket edebiliyoruz. Ee, onun dışında bir tatlı kaşığı kimyon kullanacağım. Bir dolu yemek kaşığı tatlı toz biber kullanıyorum. Aynı zamanda paprika olarak geçiyor.
Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar kullanacağım. Eğer o aromayı seviyorsanız biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Onun dışında e, sarımsak tozu kullanacağım. Sarımsak, sarımsak tozunda yaklaşık bir, bir hatta istiyorsanız sarımsak tozunun tadını seviyorsanız iki yemek kaşığına kadar çıkarabilirsiniz. Evinizde sarımsak tozu yoksa taze sarımsağı da üç dört diş olarak e, iyice ince doğrayıp unuza karıştırabilirsiniz. Onun dışında iki tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber ve e, başka ne kullanacağız? Onu saydım, kimyon, tuz, karabiber. Bunları kullanacağız. Çok pratik, çok lezzetli, e, evinizde rahatlıkla yapacağınız, dışarıdan sipariş vermişçesine keyifle yiyeceğiniz bir tarif hazırlayacağız.
Anne, anne, anne. On, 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 on.
Şimdi yakından çekimle bir istiyorsan bu yemeği nasıl yapacağımızı gösterelim. Sonra da tarifin devamına geçelim. Koyacağız.
Oma mı?
Evet, onu koyuyoruz.
Oma.
Süper. Tamam.
Şimdi.
Bir tatlı kaşığı, hatta bir yemek kaşığına yakın paprika koyacağız. Koyabilirsin. Onun içine sığmayacak büyük ihtimalle.
Ee, bunu alırım.
Dök. Bunun içine dök. O da olur. Bir kaşık daha. Süper. Şimdi
Bak.
yeni bahar koyalım. Şundan.
Tamam.
O tamam.
Açamıyorum. Peki açıyorum.
Bir tatlı kaşığı yeni baharımız var.
İki tane.
Bir.
Bir.
Koyalım. Evet. Sarımsak tozumuz var. Şurada. Onu da alalım. Eğer sarımsak tozunuz yoksa dediğim gibi üç dört diş sarımsağı doğrayarak da kullanabilirsiniz. Koy koy koy. Daha koy. Süper. Şimdi onu bir de tuz koyalım Leyla'cığım.
Tuzun kaşığı kırıldı, farkında mısınız?
Hiç problem değil. Biraz daha.
İki.
Tamam, yeterli. Yeterli yeterli. Şimdi onu şu kaşıkla bir güzelce karıştıralım.
Şu anda akşam, bilmiyorum neden. Akşam neden?
Şimdi un karışımımızı hazırladık. Bunun içine ellerimizi iyice yıkadıktan sonra Leyla'cığım bir saniye çekilelim.
Bekle anne.
Tavuklarımızı sırayla alıp güzelce bastırıp
Ben yapacağım anne.
karıştırarak
Ben yapacağım.
koyuyoruz. Hepsini bu şekilde una bulayacağız.
Anne ben yapacağım. Ben yapacağım.
Birazcık daha dökelim.
Şimdi ben ayçiçek yağımı e, iyice ısıttım. Elimde tavuklarım var, una buladım ve baharatlı una buladım. Onları da yavaş yavaş böyle tutup bu ısınan yağımın içine bırakıyorum.
Şimdi ben koyayım. Ben koymayacağım mı? K F C kanat, K F C kanat.
Bunu bir yandan yaparken fırınımı da yüz seksen dereceye açacağım. Çünkü şu anda biz bunu ocakta pişiriyor olsak da içinin tam olarak pişmesini istiyorum ve dışının çıtır kalmasını istiyorum. Fırını yüz seksen dereceye açıp pişirdiğim ve renk aldırdığım tavuklarımı fırına atıp son pişirmesini orada yapacağım. Eğer bunu butla ya da e, kanatla da yapıyorsanız aynı şekilde devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü kemikli etler genelde normal kemiksiz etlere göre daha geç pişiyorlar. E, yüz seksen yüz doksan derecelik fırında e, onların da içi pişene kadar e, pişirmeye devam edebilirsiniz. Ben şimdi bunları arada sırada çevirerek, daha yeterince kızarmadı.
Ben çevireyim. Anne ben çevireyim, sen koy.
Şöyle bir bakacağım. Yavaşça pişirmeye devam edeceğim.
K F C.
Tavukları fırından çıkarttım. Şu anda çıtır çıtırlar. Böyle pratik, lezzetli, güzel bir tarifi evde hem dipfrizde hem de taze olarak aldıktan sonra tüketebileceğiniz bir tarif üretmiş olduk. Umarım beğenirsiniz. Çok lezzetli. Afiyet olsun demek istiyorum. Önümüzdeki tariflerde görüşmek üzere.